yüz yirmi altı yılında Malatya'da doğan Türkdoğan bin dokuz yüz elli dokuz yılında Atatürk Üniversitesi'nde görevine başlamış. bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar buradaki görevini devam ettirdikten sonra Gazi Üniversitesi ve Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde çalışmalarını devam ettirmiş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emekli olmuştur. Türkdoğan Doğu Anadolu'da, özellikle Erzurum'da birçok sosyolojik araştırma yürütmüştür. Bu çalışmalardan önemli bir kısmı da toplum kalkınması ve tarımsal yeniliklerin yayılması üzerine olmuştur. Bugün sizlere bahsedeceğim eser olan Toplum Kalkınması bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Erzurum'da basılmıştır. Türkdoğan toplum kalkınmasından bahsederken sadece hükümetin halktan yardım beklemesinin yetmediği, halkın yattığı uykudan uyandırılmasında hükümetin vazifelerinden birisi olduğunu söylemiştir. Bunun içindir ki toplum kalkınması uzmanlarının, yani bunlar öğretmen olabilir, doktor olabilir, hasta bakıcı olabilir, sosyolog olabilir, ziraat mühendisi olabilir, çok iyi bir şekilde yetiştirilmesi gerektiğinin belirtir. Toplum kalkınmasında en önemli hususlardan birisini değişme için toplumun sahip olduğu arzu geldiğini belirtmiştir. Bu süreç bazen uzun yıllara yayılabilmektedir. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde melez mısır tohumunun çiftçiler tarafından kabulü için asgari on dört yıl geçmesi gerekiyordu. Tarım sektörü açısından olaya bakacak olursak kabul etme süreci en zorlu süreç olup beş safhadan oluşmaktadır. Bunlar farkında olma, ilgilenme, tekamül, deneme ve kabul etmedir. Farkında olma aşamasında ferde yenilik sunulur. Fakat o henüz yenilik hakkında tam bir fikre sahip değildir. Yani çiftçi var olduğunu bilmediği yeniliği aramaz ve bunun için de gayret göstermez. Burada önemli bir soru sormak gerekir belki de. Bir yeniliğin farkına varılmasında ihtiyaç mı önce gelir, yoksa yeni fikrin farkına varılması mı ihtiyacı yaratır? Aslında bu sorunun cevabını günümüzde de zaman zaman kalkınma çalışmalarında aramaktayız. Burada en önemli aşama belki de deneme aşaması. Çoğu çiftçi yeniliği denemeden kabulüne gerçekleştirmemektedir. Hatta melez mısırın üstünlüğü ispat edilse bile çiftçiler veya köylüler tamamen kabul yoluna gitmemekte ısrar edebilmektedirler. Türkdoğan özetle toplum kalkınmasında bize şunu söyler. Değişme ajanı veya toplum işçisi mensup olduğu topluma ait bir ön bilgiye sahip olmalıdır. Cemaatin yapısını tanımadan toplum kalkınmasına karar vermek birçok müsbet işlerin yapılmasını engel olacağı gibi bu hususta lüzumsuz olarak enerjinin de harcanmasına neden olacaktır. Geçmişe baktığımız zaman gerek ulusal gerek uluslararası birçok projede aslında Türkdoğan tarafından çizilen bu satırların ne kadar anlamlı olduğunu görmekteyiz.